Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun hepinize. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, değerli YouTube ailem. Bugün ben köfteli bezelye yemeği yapacağım. Onu da sizi gibi değerli arkadaşlarımla paylaşacağım. Tarifimize geçelim. Tarifimde yedi yüz gram kıyma, iki adet yumurta, bir kaşık un, üç kaşık galeta unu, bir tatlı kaşığı karabiber, tuz. Bu köftenin harcı için. Bezelyemin geri kalan yemeği için de altı tane patates büyük büyük, üç tane havuç, kabuklarını soydum, yıkadım. bir adet soğan, bir kiloluk konserve bezelye. Bunu da iyice yıkadım, kokusu gitti. Bir su bardağından iki parmak aşağıya sıvı yağ, onu tencerenin içerisine aldım. Bir buçuk kaşık da salça. Şimdi kıymanın malzemelerini ilave yapayım. Şöyle iki adet yumurtayı kıymanın içerisine aldım. Bir tat bir kaşık un, üç kaşık galeta unu. Şöyle bir, ha, bu köri ama köri değil, bu karabiber değil. Yanlış almışım. Şöyle iki baharat kaşığı tuz attım. Şöyle bir tatlı kaşığı karabiber. Şöyle bir yarım da kimyon. Yarım tatlı kaşığı da kimyon. Onu da aldım içerisine. Ben bunu eldiveni takıp güzelce yoğuracağım. Soğan koymuyorum. Eldivenimi taktım ve bunu güzelce yoğuracağım. Köfte tamam. Bu burada dinlensin. Ben öbür malzemelere geçeyim. Soğanlarımı doğradım.
Şimdi havuçlarını, patateslerini de küp küp doğrayayım. Bu burada kavrulsun. Soğanlar kavruldu. Şimdi bezelyesi de bezelye yemeğimin içine havuçlarını aldım. Havuçlar da kavrulsun iyice rengi çıkana kadar. Sonra salçasını kavuracağım. Elimizi suya batırdık. Köftelerimizi misket gibi yuvarlayalım küçük küçük. Çok büyük olmayacak, şöyle. Misket büyüklüğünde. Bunları çünkü ben yağda kızartıp böyle yemeğimin içerisine alacağım. üç dört kaşık da yağ damlatacağım köftelerin tavasına. Tavada bunları soteye kızartıp bezelye yemeğimin içerisine öyle alacağım. Köfteli de güzel oluyor. Kuşbaşından pişirmiş gibi oluyor. Tadı çok güzel oluyor arkadaşlar. Sizler de denerseniz o zaman gör. Gerçi yapanlarınız vardır da. Havuçlar da kavruldu. Şimdi de salçası kavrulsun. Sonra patatesi. Patateslerini şimdi içerisine aldım. Köfteleri yuvarladım. Şimdi bunları kızartacağım. Şöyle yarım su bardağı yağla. Suyunu da aldım içerisine. Bunlar burada pişsin, köfteler de orada kızarsın. Köftelere de tuz atmıştım. İki baharat kaşığı da yemeğin içerisine aldım.
Köfteler kızarıyor. Çok güzel kızardı. Bakın nar gibi. Bezelyesini de yıkadıydım iyice. Patatesleri, havuçları pişmiş. Bezelye de az bir kaynasın. Sonra köfteleri içerisine alacağım. Şimdi köfteleri içerisine alıyorum. Yağını boşaltmayacağım. Sadece köftelerini. Bakın yağı kaldı. iki üç dakika kaynasın yeter. Zaten köfteler kızarmış. Köfte pişti. Altını kapattım arkadaşlar. Şimdi bakın. Bezelyeli köfte yemeğim de hazır. Kanalımda kalırsanız, desteklerinizi verirseniz, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.